Adı Müslüm, soyadı Akbaş. Bizim tanıdığımız ismiyle Müslüm Gürses ama milyonların kalbinde o sadece Müslüm Baba olarak yer aldı. Müziğiyle ağlayan, ağlatan, acıyı ve umudu aynı anda hissettiren bir adam. Peki bu adamın arkasında nasıl bir hayat vardı? Şanlıurfa'nın Halfeti ilçesinde bin dokuz yüz elli üç yılında dünyaya geldi Müslüm Akbaş. Hayat, o daha çocukken ona ağır yükler yüklemişti. Babası bir cinnet anında annesi ve daha bebek olan kız kardeşini öldürmüştü. Daha çocuk olamadan büyümek ve kardeşine bakmak zorunda kaldı. Sonraları o çok sevdiği kardeşini de alacaktı elinden, o hiç anlaşamadığı kader. Maddi zorluklar bir yandan. Bir yandan babasının sert ve otoriter yapısından dolayı. Müslüm, içindeki büyük acıyı ve sevgiyi şarkılarla dile getirmeye başladı. Gürses, şarkıcılığa bin dokuz yüz altmış beş yılında küçük yaşta Adana'da bir çay bahçesinde şarkılar söyleyerek başladı, terzi çıraklığı ve kunduracılık da yaptı. O yıllarda bir gazinoda da sahneye çıktı. Ayrıca ilkokuldan mezun olduktan sonra on yedi yaşındayken bin dokuz yüz altmış yedi yılında Adana Aile Çay Bahçesi'nde röportajda o dönemle ilgili olarak şunları söylemiştir. İlkokulu bitirdim. Gerisi yok. Adana'da damda yatarken uzun hava okudum. Arkadaşım Halk bin dokuz yüz altmış yedi yılından itibaren T R T Adana Çukurova Radyosu'nda da her hafta cumartesi günü canlı olarak türküler söyledi. bin dokuz yüz altmış sekiz yılından itibaren piyasaya ilk kırk beşlikleri çıkarmaya başladı. İlk plağı bin dokuz yüz altmış sekiz tarihli Emmiyoğlu, Çakla Ovada Taşa Vurma Güzel Vurma isimli kırk beşlik plağı çıktı.
Hepten yazık olmuş sana baba. Kul sevdasına harcanmış.
Bu plak tam üç yüz bin adet satarak rekor kırmıştır.
Ağırlar yüreğime kenetlenmiş. Benden ne köy oldu, ne kadın.
yirmi sekiz Aralık bin dokuz yüz yetmiş üçte Saklambaç gazetesinde Gürses hakkında şunlar yazılmıştır.
Anladım. Kul sevdası yapmış seni. Yanıklar çabuk iyileşmez ama bir gün kabuk bağlar.
Öyle beğenmişler ki çevrede sesini Müslüm'ün atladığı gibi şansını aramaya İstanbul'a gelmiş.
En iyi ilaç da para.
Önce kimse yüz vermemiş bu kara yağız mahcup gence.
Tut ki her şeyi satın aldım baba.
Sonra bir plak doldurmuş.
Ya sevgiyi?
İsmi Sevda Yüklü Kervanlar. Bir de bakmışlar ki kapışılıyor plak. Torbayla para getirmeye başlamış Müslüm'ün plakları ve değeri anlaşılmış. Bu isme dikkat diyorlar. Müslüm Gürses, Türk müzik dünyasına bir yıldızın doğuşu demektir. Palandöken plak firması ile tam on üç, sonra Bestefon plak firması ile tam dört, daha sonra Hülya plakla on beş ve nihayet Çınçın plakla iki adet kırk beşlik plak doldurdu. Ve sonra ama kazanın bıraktığı izler asla silinmedi. Müslüm Gürses bu dünyaya ait olmayan bir acıyı sesiyle taşımaya devam etti. Hayatına anlam katan bir diğer kişi ise ömrünün aşkı Muhterem Nur oldu. Birbirlerine her zorluğa rağmen kenetlendiler. Onların aşkı masal. Müslüm Baba'nın konserlerinde de bir şey farklıydı. Salonlarda hüzünle karışık bir sevgi dalgası vardı. Hayranları ona sadece bir sanatçı olarak değil,